Herkese selamlar. Umarım iyisinizdir. Videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bakalım önümüzdeki haftaki bölümde İnci Tanelerinde bizleri neler bekliyor olacak. İnci Taneleri hiç bitmesin isteyenler videoyu beğenmeyi, sayımızı senariste göstermeyi unutmayın. Öte yandan Ferda'nın gelişiyle birlikte İnci Tanelerinde bizleri neler bekliyor olacak. Ferda karakteriyle ilgili diğer videolarımda bahsettiğim gibi sağlık sorunları yaşayan bir karakter olacağını düşünüyoruz veya başka sıkıntıları olacak. Normal bir karakter olmayacak açıkçası. Gelen duyumlar yönünde ilik nakli veya büyük bir paraya ihtiyacı olabilir. Önümüzdeki bölümlerde büyük bir ihtimalle de sağlık sorunları yaşayacak olan Ferda karakteri ya ilik nakli ya bir böbrek nakli. Dediğim gibi arkadaşlar bu şekilde sağlık sorunları yaşayacak ve dediğim gibi ya e, Azem'in vermesi gerekecek ilik ya da kardeşlerden birinin vermesi gerekecek. Bakalım önümüzdeki bölümlerde böyle bir senaryo yaşanacak mı? Sizler de düşüncelerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın.